Sence bu ses hangi karaktere ait?
Babanı doğup büyüdüğü şehre getirdik. Buraya gömülmek istedi.
Neredesiniz? Ve nasıl?
Evet, doğru cevap Alya.
Babanı doğup büyüdüğü şehre getirdik. Buraya gömülmek istedi.
Neredesiniz? Ve nasıl?
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Baba diyorsan eğer gereğini yapacaksın. Evlat gibi davranacaksın.
Bildin, cevap Ecmel.
Baba diyorsan eğer gereğini yapacaksın. Evlat gibi davranacaksın.
Bu ses kime ait? Tahmin et bakalım.
Anne, ben de mezarlığa gireyim lütfen. Tamam.
Aferin.
Süpersin, cevap Deniz.
Anne, ben de mezarlığa gireyim lütfen. Tamam.
Aferin.
Tahmin et, bu ses kimin?
Ayrı odalarda kalıyorsun. Kıza dokunmuyorsun sen. Sonu nereye varacak bunun Demir? Nasıl olacak oğlum?
Doğru cevap Nadim olacaktı.
Ayrı odalarda kalıyorsun. Kıza dokunmuyorsun sen. Sonu nereye varacak bunun Demir? Nasıl olacak oğlum?
Farklı olan Alya emojisini bulabilir misin? İşte farklı Alya burada. Dinlediğin ses sence kime ait?
Yaptığımdan hiç pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Hak ettin çünkü. Babana engel olma.
Doğru bildin. Cevap Zerrin.
Yaptığımdan hiç pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Hak ettin çünkü. Babana engel olma.
Dinlediğin sesin sahibini bulabilir misin?
Ben birazdan çıkacağım, eğer hastaneye falan gideceksen bırakayım. İyi düşünmüşsün. Konakta kim varsa söyle.
Sesin sahibi Cihan'dır.
Ben birazdan çıkacağım, eğer hastaneye falan gideceksen bırakayım. İyi düşünmüşsün. Konakta kim varsa söyle.
Hangi oyuncuyu daha çok seviyorsun? Cihan mı yoksa Alya mı? Seçimini yorum olarak yaz. Cihan ise beğen, Alya ise abone ol. Sesin kime ait olduğunu bulabilir misin?
Ben düğününüze de davetli değildim ama gelmiştim. Bu düğünde de eksikliğimi hissettirmeyeyim dedim. Lira.
İşte bu. Doğru cevap Mine.
Ben düğününüze de davetli değildim ama gelmiştim. Bu düğünde de eksikliğimi hissettirmeyeyim dedim. Lira.
Sıradaki ses sence hangi oyuncunun?
Öyle mi? Neymiş hayatın manası Kadir Efendi? Senin nöbetin yok muydu?
Bildin. Doğru cevap Muzaffer.
Öyle mi? Neymiş hayatın manası Kadir Efendi? Senin nöbetin yok muydu?
Sesin sahibini bulabilir misin?
Şahin sakın. Sakın bak böyle şeyler söyleme lütfen, çok korkuyorum ben. Sen daha içeriden yeni çıktın ya. Ne
Nare, harika gidiyorsun, tebrikler.
Şahin sakın. Sakın bak böyle şeyler söyleme lütfen, çok korkuyorum ben. Sen daha içeriden yeni çıktın ya.
Uzak Şehir dizisi hangi kanalda yayınlanmaktadır? Star T V, Kanal D, Show T V. Evet, doğru cevap B şıkkı. Uzak Şehir dizisi Kanal D ekranlarında yayınlanıyor. Sence bu ses hangi karaktere ait?
Dedi ki kızına edep, adap öğret. Yerin dibine girdim, utanıyorum senden.
Evet, doğru cevap Sadakat.
Dedi ki kızına edep, adap öğret. Yerin dibine girdim, utanıyorum senden.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Bak söylersen belki yemeğini veririm sana. İyi. Yemek memek yok o zaman sana. Sen ağzını
Süpersin. Doğru cevap Pakize.
Bak söylersen belki yemeğini veririm sana. İyi. Yemek memek yok o zaman sana. Sen ağzını
Bu ses kime ait? Tahmin et bakalım.
Ya sen beni bir rahat bıraksana. Hiçbir şeye karışma. Zaten karışmaya da hakkın yok. Bak seni uyarıyorum ya.
Demir, doğru cevap, süpersin.
Ya sen beni bir rahat bıraksana. Hiçbir şeye karışma. Zaten karışmaya da hakkın yok. Bak seni uyarıyorum ya.
Tahmin et, bu ses kimin?
Sen beni düşünüyorsun. Şu an kanaat getirdim buna. Evet. Sen beni düşünüyorsun gerçekten. Yani...
İşte bu. Sorunun cevabı Kadir.
Sen beni düşünüyorsun. Şu an kanaat getirdim buna. Evet. Sen beni düşünüyorsun gerçekten. Yani...
İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? İşte iki resim arasındaki farklar. Kolye, saat ve balkon yok. Dinlediğin ses sence kime ait?
Özledim Sadakat. Keyfimden aramıyorum herhalde, bana bak. Gene kızım fısır.
Evet, doğru cevap Fidan.
Özledim Sadakat. Keyfimden aramıyorum herhalde, bana bak. Gene kızım fısır.
Dinlediğin sesin sahibini bulabilir misin?
Ya kaç tepsi yeterse o kadar olacak. Bütün köye yettireceğiz işte. Ya benim adağım vardı, boşanmadılar.
Bildin. Doğru cevap Ümmü.
Ya kaç tepsi yeterse o kadar olacak. Bütün köye yettireceğiz işte. Ya benim adağım vardı, boşanmadılar.
Sesin kime ait olduğunu bulabilir misin?
Alo, nasılsın Nare? Nasıl olacak böyle? Nasıl göreceğim artık seni? Gebert.
Süpersin. Cevabımız Şahin.
Alo, nasılsın Nare? Nasıl olacak böyle? Nasıl göreceğim artık seni? Gebert.
Başrol oyuncusu Cihan karakterinin gerçek adı nedir?
Süpersin. Doğru cevap C şıkkı Ozan Akbaba'dır. Sıradaki ses sence hangi oyuncunun?
Şahin içimde yara, ciğerim yanıyor, nefesim kesiliyor. Ama ben sana senin gibi olmayacağımı söyledim.
Doğru cevap Kaya olacaktı.
Şahin içimde yara, ciğerim yanıyor, nefesim kesiliyor. Ama ben sana senin gibi olmayacağımı söyledim.
Sesin sahibini bulabilir misin?
Bu köstebekten bir haber var mı? Halis Bey doğru söylüyor. Şimdi bu durumda hemen
Doğru bildin. Cevap Hasan.
Bu köstebekten bir haber var mı? Halis Bey doğru söylüyor.